Teknik analiz, piyasaların dilini çözmek için bir sürü araç ve teknik sunar. Bunlar arasında destek ve direnç temel kavramlar olarak öne çıkar. Grafik üzerindeki bu görünüşte basit çizgiler, fiyat hareketlerini anlamanın anahtarını tutar. Fiyatların nerede duraklayabileceğini, geri dönebileceğini veya yükselişe geçebileceğini belirleyen görünmez bariyerler gibi davranırlar. Destek ve direnci öğrenmek, alım-satım kararlarınızı önemli ölçüde iyileştirebilir. Özünde, destek, fiyatı daha fazla düşmesini engelleyen bir fiyat tabanı görevi görür. Alış baskısının satış baskısını aşma eğiliminde olduğu ve potansiyel bir fiyat sıçramasına yol açtığı seviyedir. Direnç ise bir fiyat tavanı gibidir. Satış baskısının alış baskısını alt ettiği, yükseliş trendini durdurabilecek veya tersine çevirebilecek seviyedir. Bu seviyeler, bir grafik üzerinde rastgele çizilen çizgiler değildir. Yatırımcıların tarihsel olarak ilgi gösterdiği önemli fiyat noktalarını temsil ederler. Bu seviyelerin tekrar tekrar test edilmesi önemlerini güçlendirir ve onları gelecekteki fiyat hareketi için daha güvenilir göstergeler haline getirir. Destek ve direnç seviyelerini belirlemek, kesin bir bilimden çok bir sanattır. Ancak, yapılandırılmış bir yaklaşım süreci kolaylaştırabilir. Daha geniş bir bakış açısı elde etmek için, günlük veya dört saatlik grafikleri analiz ederek başlayın. Fiyatın aşmakta zorlandığı önceki yüksek ve düşük seviyeleri arayın. Bu noktalar, genellikle gelecekteki destek ve direnç seviyeleri olarak hareket eder. Bu salınım yüksek veya düşük seviyelerinden en az ikisini yatay bir çizgiyle birleştirin. Fiyat bu çizgiye kırmadan ne kadar çok dokunursa, seviye o kadar güçlüdür. Unutmayın, fiyat kapanış seviyeleri fitillerden daha önemlidir. Bir seviyeyi delen, ancak içinde kapanan uzun bir fitil, başarısız bir kırılmaya işaret eder. Destek ve direncin büyüleyici yönlerinden biri, rolleri değiştirebilmeleridir. Bir destek seviyesi kesin olarak kırıldığında, genellikle dirence dönüşür. Bu fenomen, piyasa duyarlılığının dinamik doğasını vurgular. Bir destek seviyesinden alım yapan, ancak fiyatın düştüğünü gören yatırımcıları düşünün. Fiyat o seviyeye geri dönerse, pozisyonlarından başa baş çıkmak için istekli olabilirler. Bu da satış baskısı yaratır ve önceki desteği dirence dönüştürür. Bu rol değişimini anlamak, alım-satımlara giriş ve çıkış için değerli bilgiler sağlayabilir.